Aslında ben burada akrabalarımı da buldum. Karaçu'dan gitmelermiş kendileri. Hısımız gayrı.
Hısımız hısım Ramazan.
Evvel koyun gidelim, sonra bir türkü çekelim.
Oldu, oldu.
Abi, elinde tespih, körklü cizme, bıyıklar neyse o. Şapka var, saçları kırarmış ama yüreği ve öyle duruşu 15 yaşında delikanlı gibi. Adı ne?
Adım Mahmut Balaban. Antalya Döşemealtı'ndan 13 çocuklu, 500 koyunlu. Yörük Bey Mahmut Ağa derler. Namı. Buraya bir şenlik için geldik abi.